Erbakan Hocam, öncelikle hemen ifade edeyim. Fethullah Gülen'i hiç sevmezdi. Hiç kimsenin bilmediği bir şeyi anlatayım size. 1972 yılında Erbakan Hocam 73 seçimlerinden bir yıl önce İzmir'e gidiyor. İzmir'de kendisiyle beraber bulunan heyeti eski Diyanet İşleri Başkan yardımcılarından Fethullah Gülen'in de benim hocam dediği zat karşılıyor ve sizi Kestane Pazarı'na götüreceğim diyor. Oraya gidiyor. Erbakan hocam her gittiği yerde imtihan ederdi. Tayyip Bey'in imtihan ettiği gibi. Sorar. Kestane Pazarı Derneği'nin adı İmam Hatip ve Yüksek İslam Enstitüsü'ne Talebe Yetiştirme Derneği. Kestane Pazarı. Peki ne kadar İmam Hatip'e öğrenci kaydettiniz? Ne kadar Yüksek İslam Enstitüsü'ne kaydettiniz? Hocamız bilir diyorlar. Oradan Fethullah Gülen geliyor. Hayatında Erbakan Hoca ile yüz yüze görüştüğü ilk görüşme bu Fethullah Gülen'in. 30 yaşında delikanlı daha. 30 yaşında delikanlı Fethullah Gülen. Efendim diyor Erbakan hocamıza. Biz diyor İmam Hatip'ten önce Anadolu liselerine öğrenciler yetiştirmeyi yeğledik diyor. Çünkü oraya dindar çocuklarımız giderse daha iyi olur. Oraları ele geçiririz diye Anadolu liseleri, fen liseleri ve benzeri liselere, kolejlere göndermek istedik diyor. Olmaz böyle şey diyor. Erbakan hocam Ankara'ya gelince Yaşar Tunagür'ü çağırıyor. Çağırıyor, bu Kestane Pazarı Derneği ya derhal kapatılacak diyor veya bu bana bilgi veren adını da zikretmiyor. Fethullah Gülen de demiyor. O hocayı derhal oradan yönetim kurulu kararıyla atacaksınız diyor. İlk kez televizyonda söylüyorum. Fethullah Gülen, Erbakan Hoca'nın bu ziyaretinden sonra Kestane Pazarı İmam Hatip Yaptırma ve Yaşatma Derneği ile Yüksek İslam Enstitüsü'ne Talebe Kazandırma Derneği'nden Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın talimatıyla bunun zihniyeti bozuk düşüncesiyle atılıyor. O atılıştan sonra hayatı boyunca Erbakan'a düşman olmuştur Fethullah Gülen.